on birde bizler buraya geldik. Saat dokuzu biraz geçe Ekrem Başkan, Necati Bey, Merdan Bey arkadaşlarımız buraya getirilmişlerdi. O vakitten bu vakite Çağlayan zulmüne onlar katlandılar, aileler katlandılar. Elbette yorgunuz, kızgınız, tepkiliyiz ama hiçbiri ümit etmesin ki ne moralsiziz, ne bizi yıkabildiler, ne de yıkabilecekler. Bugün yukarıda bu kanunlara son derece hakim, son derece yetkin avukatların ortak değerlendirmesi şuydu. Demek ki bu kadar aciz bir duruma düştüler. Demek ki diğer suçlamalarda vatandaşı ikna edemediler. Ekrem İmamoğlu'ndan ve arkadaşlarımızdan ne terör örgütüne destek ilk başta söyledikleri gibi kent uzlaşı üzerinden terör örgütüyle ilişkiyi, ne hırsızlığı ne yolsuzluğu ispat edemediler. Neredeyse sekiz ay oldu. Ellerine ayaklarına bulaştırdılar, dolandırdılar. En sonunda son çare yeni baştan bir şey yapalım. Biz bu sefer bunlara casusluk suçlamasında bulunalım. Belki vatandaşı böyle ikna ederiz diye bir şey söylüyorlar ortaya. Sorulan sorular, verilen cevaplar okunduğunda ve daha sonra da tutuklama gerekçeleri okunduğunda aslında tamamen altı boş, ne dediğini kendisi de bilmeyen, birbiriyle çelişen ve hukuku ve anayasayı ayaklar altına alan bir durumla karşı karşıyayız. Daha karar yüzlerine okunuyor, daha avukatlara çıktısı verilmemiş kararın, başsavcılık bilgi notu yolluyor. Bilgi notunda da şöyle başlıyor. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'ni yasa dışı yollarla ele geçirmek ve Cumhurbaşkanlığı için fon sağlamak için kurduğu terör örgütünün diğer suçlarının yanında. Ya o suçların onun suç olabilmesi için, adının çıkar amaçlı suç örgütü olabilmesi için sen önce iddianameyi yazacaksın, delilleri koyacaksın. Bunun üzerine yargılama başlayacak. Yargılamanın sonunda burada bir karar verilecek. Olumsuz bir karar olsa istinafı olacak, yargıtayı olacak, karar kesinleşecek. Ancak ondan sonra buna suç örgütü denilebilir. Ama kendi hayalini, kendi sanrısını birisinin kendisine verdiği talimatla bir cumhurbaşkanı adayının önünü kesmek için ortaya attığı dünya kadar iftirayı gerçekmiş gibi gecenin iki buçuğunda bir Basın bilgilendirmesine alelacele konu eden, içeride algı oluşturmaya çalıştı falan diyor. Esas algı oluşturmaya çalışan bir kişi var. O da bu yedinci kattaki aciz. Kendi yalanını doğruymuş gibi, kendi iftirasını gerçekmiş, hakikatmiş gibi ifade edip insanlara iftira atıyor. Elde ettiği kamu gücü yoluyla anayasal düzeni askıya alıyor. Yarın öbür gün gerçekten birileri bir yargılama yapacak olursa burada anayasal düzene karşı bir suç işleniyor. Birilerinin ana, demokrasiyi kullanarak, seçimleri kullanarak elde ettikleri makamları kötüye kullanarak demokrasiyi ve seçimleri ortadan kaldırma. Seçimi ortadan kaldırmak için ya sandığı ortadan kaldırırsın ya sandığa girecek rakibi ortadan kaldırırsın. Dünyanın bütün diktatörleri gibi sandığa girecek rakibi ortadan kaldırdıktan sonra yapacağın şeyin adına seçim mi denir? Bugün burada yapılmaya çalışan tam olarak da budur.